Evet arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Şu anda zeytinlikteki kulübemizin son halini görüyorsunuz. Evet, buradan merdiven çıkacağız. Merdiven boşluğu bıraktık. Üst katı görüyorsunuz ve deponun üstü var. Su deposu ve çatı kısmen kaplanacak yerleri var. Elektrik sistemini görmüştük. Daha önce elektrik sistemi, tuvaletin yeri hazır, kapanacak. Ve elektrik tesisatını çektirdik bu arada. Lavabo, ocak gaz, sular akıyor artık. Sularımız da geldi. Depoya bağladık. Ve elektrik sistemimiz çalışıyor. Makinalarımız, buzdolabımız. Buzdolabımız birazcık büyük ancak bunu küçültmenin yollarını ikinci elden bakacağız. Evet arkadaşlar, kulübemiz yaşanacak hale yavaş yavaş geliyor. Şimdi dışarıdan göz atıyoruz ve şu anda yine ikinci katı bu merdivenle çıkıyoruz. Zira iyi bir merdiven yapmak için henüz bir malzeme hazırlığımız bitmedi. Güneş panellerimiz yerinde duruyor <laughs> şu anda. En son bu depoya su doldurttuk ve sistemden gelen su ve buradan kulübenin içine giriyor. Burada da bir çeşme bıraktık. Belki buraya bir ikinci tuvalet yapmamız söz konusu olabilir. Girişimiz, yolumuzu görüyorsunuz. Şurada artan kumlar ve tuğlalarımız var. Ve çevresini yükselterek yağmur sularından binayı korumaya çalışıyoruz. Sorularınız olursa beklerim. Böyle kısa videolar yapacağım sizi sıkmamak için. Bu sene de zeytinler de çok fazla görüldüğü gibi yok. Bazı yerlerde oldukça iyi ama bakım çok önemli. Bakım ve sulama olmadığı sürece zeytinlerde bu şekilde bir verim düşüklüğü oluyor. Evet, komşunun zeytinlerinde daha çok var gibi görünüyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bu deponun çekmesi için altına depolarla destek verdik. Tahtaları yükü bırakmak istemedik. 5-10'lar belki çekmez diye düşündük. Bunların hepsi tabii ki ekstra masraflar.